Turizm biliyorsunuz bir doldur boşalt sistemidir. Yani sürekli birilerini ağırlarsınız, onlar gider yerine yenileri gelir. Dolayısıyla kendinizi sürekli zinde, temiz ve hazır tutmanız gerekiyor. Pik dönem dediğimiz yoğun dönemler ve off peak dediğimiz yoğun olmayan dönemlerde siz gelen misafirlerin ihtiyaçlarını analiz edip şehrin altyapısını, üst yapısını o duruma hazır hale getirmeniz lazım. Eğer ben bir turizm şehriyim, turizm bölgesiyim diyorsanız böyle bir şey vardır, kriter vardır. Şimdi bizim en yoğun dönemlerimiz Mart'ta başlar. Haziran on beş bu iklim değişikliğinden dolayı Haziran otuzuna doğru kaydı. Sonra Eylül on beş itibariyle başlıyor okullar açıldıktan sonra ta Kasım'ın sonuna kadar en yoğun dönemlerimiz bizim bunlardır. Temmuz, Ağustos çok sıcak olduğu için insanlar buraları çok tercih etmiyorlar. Ee, onun dışında her zaman gezilebilir, görülebilir bir iklime sahibiz. Temmuz-Ağustos döneminde yerel yönetimlerin ya da ilgili yönetimlerin bu altyapı eksikliklerini, üst yapı eksikliklerini tamamlayıp sezona hazır hale getirmeleri gerekiyor. Yani bu görev, görevleridir. Bizim mutlaka bunları ya şunu da şöyle yapın, bunu da böyle yapın gibi demememiz gerekiyor. Çünkü neticede yerel yönetimlerin, yani ilgili belediyelerin görevi bu. Mesela Balıklı Göl bizim kalbimiz, turizmin kalbi. Herkes Göbekli Tepe'ye, Harran'a, Karahantepe'ye, Halfeti'ye gitmez ama Urfa'ya geldiğinde mutlaka Balıklı Göl'e gelir. Balıklı Göl Urfa'nın kalbi, dünyanın göz bebeğin, dünyanın kalbi. Dolayısıyla oranın o e, esnafların durumu, temizlik, hijyen, Balıklı Göl'ün kendi temizliği, düzeni, intizamı mutlaka ama mutlaka çok belirli bir çizgi içerisinde ve standart içerisinde olması gerekiyor. Çünkü orası Urfa'nın vitrini, giriş vitrinidir. Diğer yerlerde özellikle Harran'dan sonraki bizim turizm yolu dediğimiz Bazda Mağaraları, Hanel Barur Kervansarayı, Şuayb, Soğmatar güzergahında maalesef e, lavabo, dinlenme yeri noktasında ciddi sıkıntılar var. Oralara tur düzenlediğimizde işte ya ilgili muhtarlıklar, ya okullar, ya şeyler öyle bir yerlerde e, o ihtiyaçları görmek durumunda kalıyoruz. Oraların da bir an önce toparlanması gerekiyor. Yani dediğim gibi bunlarla ilgili bir plan program yapılıp uygulanmaya sokulması gerekiyor. Ve ondan sonra sürekli rehabilite edilmesi gerekiyor. Ee, ne var, ne yok. Bununla ilgili kontrolörler var, elemanlar var kendi bünyelerinde. Onların görevleri bu. Onları sürekli kontrol edecekler ve tamamlayacaklar. Mesela Sarayönü Caddesi'nden ta Balıklı Göl'e kadar insanların çoğu yürüyor gruplar. Turistler, münferit olarak gelenler. O bölgede insanların, yani kafe, restoranların haricinde insanların kendi ihtiyaçlarını görebilecekleri lokasyonlar yok. Biz mesela ilgili başkanlarımıza dedik ki Sarayönü Caddesi'nden Balıklı Göl'e kadar yaklaşık on on iki tane cami var. Ee, bunların içerisindeki şeyler, e, lavabolar e, turizme uygun hale getirilip ücretiyle kullandırım yapılsın. En azından o ücretli oranın bakımına, temizliğine, malzemesine şey kullanılır. Yani bunlar yapılabilir, çok basit, yapılabilir ve kısa sürede ortaya çıkarılabilecek uygulamalar bunlar. Sokak temizliği mesela sadece ana arterlerin temizliğiyle iş bitmiyor. Biliyorsunuz artık kültür değişimi denen bir olay var, etkileşimi denen bir olay var. İnsanlar buraya geldiklerinde sokaklarında yürüyüp insanlarla etkileşim içerisine girmek istiyorlar. Biz Urfa sokaklarını turizmde maalesef kullanamıyoruz, pazarlayamıyoruz. Bunları biz turizmin içerisine dahil ettiğimizde Urfa'da bir iki gece daha ekstra konaklama yapılabilir. Bu da ister istemez oteline, restoranına, taşımasına, uçağına, e, her şeye ekonomik olarak katkı sağlayacaktır. Hediyelik eşyasından tutun, e, gıda ürünleri satıcısına kadar her şeye katkısı olacaktır. Bunların bir turizm master planımız var. Zaten Urfa'nın ilgili belediyeler bunu kendilerine ait kısımlarını alıp ona göre şey yapacaklar. Mesela benim en çok üzüldüğüm konulardan bir tanesi Yasemin Kahvesi'nin kapalı olması. Urfa'nın tek ayakta duran kapısı Harran Kapı'nın hemen bitişiğinde. Orayı biz e, Sayın Zeynel Başkanımıza da ilettik konuyu. Beltur bünyesinde Gaziantep'teki Tahmis Kahve gibi insanların oradan Urfa'nın kalbine girecek bir yürüyüşle az önce söylediğim sokakları kullanamıyoruz konusu işte burada tam devreye giriyor. Yasemin Kahvesi'nde güzel bir çay kahve, o atmosferde, o şeydi. Orada e, ikram edilip oradan şeyi e, eski Urfa'ya girilip oradan işte kuşçu pazarı, e, bakırcılardır, şunlardır, bıçakçılardır. Onların hepsi gezilebilir, şey yapılabilir. Böyle bir organizasyon yapılabilir. İki günlük iştir bu. Mesela biz turizmciler olarak bekliyoruz oranın mutlaka açılması. Mutfak müzesi kapalı. Onun açılmasını bekliyoruz. Ee, kent müzesi depremden sonra orası hasar aldı. Oranın bir an önce işleminin bitip açılmasını bekliyoruz ki biz Urfa turizmini pazarlamayla e, uğraşan hem ticareten hem gönüllü olarak bu işleri yapan kişileriz. Bizim isteğimiz Urfa tam anlamıyla turizmden e, payını alsın. Sadece Balıklı Göl, Göbeklitepe, Karahantepe ve Harran Halfeti'yle olmasın. Urfa'nın her tarafı bir değer. Deir Yakup Manastırı. Şu an gidilemiyor oraya ama inanılmaz bir potansiyel orası. Böyle e, bir takım e, çalışmalar yapılması lazım ama bir an önce bunlar e, gün tutacak olsanız maksimum bir ayda sonuç alabileceğiniz işlerdir. Çok kolay, çok basit yapılabilecek etkili şeyler ama turizme inanılmaz katkısı, şehir ekonomisine inanılmaz katkısı olacak detaylardır bunlar.